Evet arkadaşlar, ben Debi. Bugün Cannos Basketball oynuyoruz. Evet. LOL. Arkadaşlar bundan sonra bir beş dakikalığına bir LOL videosu çekebilirim. Bunu da bilmiyoruz. Yani ben biraz oynadım. İşte on beşinci level'a kadar gelmişim. Evet arkadaşlar, bu bölümde kaldım. Cannos Basketball. Ya arkadaşlar, top sıkıştı. Agaret, agaret, gir gir gir. O zaman biz ilk baş şöyle yapalım. Arkadaşlar oynadım. Birinci levelden başlamak istemiyorum çünkü berbat sıkıcı. Hadi bakalım. Go yes be arkadaşlar, çok uğurluyuz. Ne oldu? Oyun mu bitti? Oyun bitmiş arkadaşlar. Bu ne? Lanet olsun. Bu da işte Cannonball oynuyoruz. Kısa öylesine oyun. Bu şey, e, bundan önce çektiğim video. E, orada saçma sapan bir şarkı söyledim. Yani <laughs> cidden saçma sapan, yani böyle yolo yolo yolo. Arkadaşlar evet, Orkun Işıtmak izliyorum. Tabi siz biliyorsanız. Yani. Şimdi ona bayağı özenti aldık lan. Arkadaşlar ne yapalım artık, yani ne diyeyim artık. Ee, bugünlük bu kadar mı diyeyim? Ee, arkadaşlar ee, bir yola işte bir iki üç dört. Evet. Sil. Arkadaşlar çok videom oldu. Ama bakın ne kadar yola bir, yola iki, yola üç, bir iki üç, bakın bunların hepsi ama <laughs> arkadaşlar bu resmi göstereyim size, öyle bitireyim. Bu resmi göstereyim. Nasıl büyütüyoruz lan? Hatta arkadaşlar şey yapalım, arka planı olarak ayarlayalım. Arkadaşlar işte bu böyle çok güzel oldu. Dişlere bakın, dişlere. Arkadaşlar bugün e, ZarqoF DebiAsiOp'tan bu kadar. İsmimizi değiştirdim. Zork oldu. E, ben Debi. Görüşürüz.